Hayatın İçinden programından merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlere motosiklet fuarından sesleniyoruz. Bu fuarda herkesin en az bir kere denemek isteyeceği veya merak ettiği bir yaşam şeklinden bahsedeceğiz. Motosiklet kullananların dünyasını, sektörü, yaşam felsefesini bizlere Harley-Davidson Türkiye temsilcisi Emin Ali Çakırkaya anlatacak. Birinci Dünya Savaşı'nda keşfedilen, İkinci Dünya Savaşı'nda ise önemli bir savaş aracı haline gelen Harley'in motosikletin yani hayatın içinde nasıl yer aldığını, Easy Rider kime dendiğine kadar birçok konuyu konuşacağız birazdan. Evet, sizlere bugün fuardan sesleniyoruz dedik. Hemen konuğuma döneceğim. Efendim hoş geldiniz diyeceğiz ama biz de aslında buraya geldik. Şimdi bugün fuardayız ve burada inanılmaz motorların arasında şu anda sizlerle beraberiz. İsterseniz şöyle başlayalım. Biraz önce söyledim ya, Birinci Dünya Savaşı sırasında keşfedilen, sonra İkinci Dünya Savaşı'nda asıl ne olduğunu sizden dinleyelim. Harley'cilerin efsanesinden biraz bahsedelim.
1903'te başlayan bir hikaye aslında, küçük bir garajda. Davidson Brothers ve Harley'nin. Ama bu İkinci Dünya Savaşı'ndan orduya ihaleyle giren Harley-Davidson yüz binlerce motoru İkinci Dünya Savaşı'nda bütün dünyadaki hizmete sundu.
Yani aslında savaş sırasında kullanılan bir araçtı değil mi? Mesela şu arkamda gördüğüm araç gibi miydi?
Çok ciddi.
Bunun gibi miydi?
Bu 1942 model. Aşağı yukarı aynısı. Bu da ordu hizmet aracıdır. Mehmet Üçer bizim çok sevdiğimiz bir motor tutkunumuzun. Onu buraya rica ettik, koyduk. Bu hikayeyi anlatması, bir hikayenin nereden başladığını anlatmak lazım ki nereye gittiğini daha iyi anlayalım.
Şov amaçlı koydunuz. Peki motordan bahsedersek mesela hangi türleri var motorların?
Oradan koyduk.
Yani işte sürat motorunu biliyoruz. Biz chopper var. Bunlar chopper mı mesela? Onun hikayesi nedir?
Genel ismi Chopper diye geçiyor. Aslında Chopper hikayesini başlatan da bu arkadaki motor. Bu motosikletin üzerindeki orduya hizmet için yönlendirilmiş parçalar savaş bitiminden sonra özellikle gazilere ordunun bu ürünleri aşağı yukarı dağıtması gibi bir sistemle halka yayıldığı zaman ordu ve savaş hizmeti için kullanılan parçaların sökülüp atılmasına, yani İngilizce çap edilmesinden gelen, daha basitleşip kendi ihtiyacına, sadece kendi ihtiyacına dönük hafifletilmesinden gelen bir terimdir. Ondan sonra bu
Halk arasına yayılır, hayatın içine yer alır, öyle mi?
halk arasına yayıldı. Tabii gazilerin birbirine olan yakınlığından dolayı da bir gruplaşma
Evet, şimdi ona geleceğim ben de tam oraya Emin Bey.
yapıldı. Evet.
Harley'ciler hep böyle grup halinde dolaşan serseri tipler olarak bilinirler. Yaşam felsefesi nedir Harley'cilerin aslında?
Aslında İkinci Dünya Savaşı'na dönersek, savaş gazileri bizim çok iyi hissedemediğimiz farklı bir deneyim yaşıyorlar. Oradaki kardeşlik, oradaki paylaşmak, oradaki fedakarlık anlayışını sonra hissetmek ve yaşamak onlar için bir hayat tarzına döndü. Bunun içinde özgürlük girdiği kadar arkadaşlık ve takım ruhu da giriyor. O yüzden grup halinde hareket etmek, grup halinde zaman geçirmek, grup halinde eğlenmek geldi. Ama 1950'lerde Life Magazine, yani Life dergisinin yaptığı bir daha sonra planlı oldu ortaya çıkan bir fotoğrafla ki bir motosiklet sürücüsünün altında bir şişelerini dizmişlerdi.
Çekim oldu değil mi?
Bunun biraz serseri imajı desteklenmiş oldu.
Ama gene de özgürlükçü, özgürlük ruhu hani var değil mi yani motorcularda? Bunu da es geçemeyiz.
Özgürlük ruhu çok var. Bunu ince bir çizgide serserilikten biz ayırmaya çalışıyoruz. Çünkü isyankarlığın da güzel yapılanı var. Özgürlüğün de güzel yapılanı var. Sadece kendisini ispat etmek için serserilik yapmanın da ayrı bir tarafı var.
Peki yani yaşam felsefesine baktığımız zaman nasıl farklı bir yaşam felsefesi vardır? Yani sadece motor kullanmak yetmez. İşe gidip geldim diyelim. Bu benim yaşam felsefeme nasıl yansıyor bir süre sonra?
Şimdi birinci şeyi motosiklet olarak düşünürseniz çok görsel bir makine. Arabanın içinde kaybolmaya benzemiyor. Silüetinizle birlikte biz işte burada bir çiftlik teması yaptık. Çünkü eskiden at neyse onun yerine motosiklette de görüntüde makineyle tek parça bir